Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte takılarımı göstereceğim. Bu sırada arkadaşlar bundan sonra şöyle bir şey istiyorum. iki bin aboneye kadar yüzümü göstermeyeceğim. Çünkü arkadaşlar gerçekten abonelerimiz büyüdükçe ben daha çok mutlu oluyorum. Bu sırada kırk beş abone olduğumuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takılarımı göstereceğim açıkçası arkadaşlar. Bu kadar. Hadi başlayalım videoya. Evet arkadaşlar, şöyle ne olduğunu bilmediğim, şöyle hem bilezik gibi hem de toka gibi olan bir şey. Böyle bilezik gibi de takabiliyoruz. Ne olduğunu bilmediğim için bilezik, saat ve rozet kısmına koydum. Evet arkadaşlar, sonra şöyle bir bilezik var. Siyah, güzel. Evet arkadaşlar, böyle bir Hello Kitty'li bilezik var. Böyle. Evet arkadaşlar, şöyle bir bilezik daha var. Şu şekilde. Sonra böyle bir saat var. Bu şekilde bir saat. Evet, sonra arkadaşlar böyle bir bilezik var. Bu şekilde. En son olarak arkadaşlar, nereden aldığımızı bilmediğim çok eskiden olan bir J-Hope rozeti var. Evet arkadaşlar, şimdi oje kısmına geçtim. Ama lip balm ve ojelerim sadece bir tane var. Bu şekilde bir ojem var. Arkadaşlar. Böyle renk değiştiriyor. Üç rengi giriyor ama hiç kullanmadım. Daha hiç kullanmadım. Yani yakında kullanacağım. Arkadaşlar bir de şöyle bir lip balmım var. Şu şekilde içinde beyaz renk var. Şu şekil. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Çoğu kez kullanıyorum. Renksiz olduğu için de bir sıkıntı olmuyor. Vanilyalı. O yüzden yani tadı, kokusunu da çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pembe takılar ve tokalara geçtik. Şu şekilde bir tokam var. Pembe. Şöyle bir tokam daha var arkadaşlar. Pembiş. Arkadaşlar şöyle bir pembiş tokam daha var. Şöyle parlak pembiş bir tokam daha var. Sonra arkadaşlar şöyle pin, ay, minik bir pembiş tokam daha var. Böyle.
Bir de arkadaşlar şöyle el salı, el salı bir tokam var. Şu şekilde. Hatta döndüreyim dur. Bu şekilde pembiş çok tatlı rozetli bir tokam var. Evet arkadaşlar, şimdi mavi takılara geçtik. Şu şekilde güzel bir mavi kolyem var. Aralarında tahtalar var, boncuklar var. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar şöyle iki farklı renk e, tokam var. Bu açık, bu koyu. Bu şekilde görüyorsunuz. Sonra böyle bir bileziğim daha. Ay bileziğim dedim arkadaşlar ya. Hep karıştırıyorum. Böyle bir kolyem daha var. Evet, evet arkadaşlar şöyle bir bileziğim var. Mavi renkte. Evet arkadaşlar şimdi siyah tokalara geçtik. Şöyle bir tokam var. Böyle. Evet arkadaşlar şöyle bir minik, bir tane de büyük böyle tokam var.